Herkese merhabalar dostlar, ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır fark ettiğim kadarıyla hep yanıma böyle arkadaşlar alarak videolar çekmeye başlamışım. Bu sefer dedim tek başıma gireyim. Tabii ki çift hesaplaşma oynayacağım ama yanıma random oyuncular gelecek. Güzel gameplay'ler çıkacağını düşünüyorum. Şu an gördüğünüz gibi Gale'im 9 seviye olmasına rağmen 400 kupada. Bunu bu videoda 500'e doğru götürmeye çalışacağız. Yanlış duymadınız, 100 kupadan bahsediyorum.
Wow!
Yine emek dolu bir video olacak. Arkadaşlar bir de sizden bir ricam var. Videolarım maşallah yani fena değil izlenmesi. 200-300'ü ulaşıyor yani. Ama like sayısı nedense çok düşük kalıyor. Hani 10 kişiden biri like atsa 30 like olur. 30 like'ı bile görmüyor bazı videolarımız. Size zahmet videoya başlamadan bir tane like atarsanız çok sevinirim. Hemen sizi daha fazla bekletmeden oyunuma geçiyorum. İyi seyirler ve iyi eğlenceler. Haydi bire bismillah diyoruz ve girişimizi yapıyoruz. Hadi bakalım, yanımızda o Poco Reis diyorsun ha. Poco candır ya. Çift hesaplaşmada Poco'yu severim. Bakalım yanımıza gelen de bu arada yıldız güçlüymüş. Bu daha da güzel oldu şu an bizim için. Göreceğiz yani. Vallahi reis onu alabilir miyiz ya? Zor alırız bence. Aynen öyle. Hadi be, cana bak ya. Ulan bir vuruş daha değse adam 5 tane topladı ya. Ortada şu an biz çok kötü bir durumdayız. Abi 5 tane nedir ya? Bunlar 3 tane almış. Biz aldık mı bir tane sadece? Yani ne yapacağız biz bunlara karşı hiçbir fikrim yok şu anda. Bizim adam yattı bu arada, geçmiş olsun. At canı. Adamsın. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. O canı attı ya. Kurtuluşunu imzalamış oldu. Üste gitmeyeceğim abi. Biraz taktiksel oynamak istiyorum. Çünkü altlı üstlü bütün takımlar ortaya bastıracak. Şu an gördüğünüz gibi mesela Piper GG yani. Kurtaramazdı kendisini. Eğer ben gitsem oradaki ölen kişi ben olacaktım bu arada. Gitme gitme gitme. Hadi be, son bir mermi. Oha, yedi mi? Abi seni kesseydim. Aa, çok kötü oldu bu. Yukarıda timi birini kesti onun. Acayip bir yük toplamış oldular. Yalnız oto spamdan bir an evvel vazgeçmem gerekiyor. <laughs> Adamlar felaket beni dojluyor o yüzden. Bunun timi kimdi ya? O altılık abi. Neden takımların hepsinin bu kadar yükü var? Veya bizde neden bu kadar az yük var? Hadi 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 hadi. İşte bu ya. Tamam, çok güzel abi. Şu mıncırını kesmek istiyorum artık ya. 9 mu? Abi. Ben birazcık safe oynayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Vallahi yapacak bir şey yok. Adamın 11 tane yükü var. 9 tane yükü var. Öbürünün 6 tane. Hani ben nasıl kesebilirim ki? Bunların anca birbirine girmesi lazım.
Başka türlü olacak gibi değil. Bakalım ya. En başta yük alamadık. Sorun oydu zaten en baştaki. Tamam, hesaplaşmaya kaldık. Güzel, easy. Oo reis reis reis, saygılar. Ne yapıyorsunuz ya? Şu an maçın dönüşünü seyredin abi. Hop ve winner. Ya birazcık tıs yılanlık yaptık ama sen sonuca bak kardeş. Biz ne güzel winimizi aldık. Hemen sıradaki maçta görüşmek üzere diyorum. Hadi bakalım. Haydi bakalım, şöyle sıradaki maçımıza girişimizi yapıyoruz. Sağdaki kutuyu alsan çok güzel olur Piper'cığım. Ben bunu alırım reis, sen rahat ol. Abi gidip almıyor ya. Neyse ben onu dönüp alacağım. Ortaya girmeyeceğim. Onu gidip alacağım. Çünkü ortada pek de bir kutu yoktu. Bizim Piper rahatsız etsin en azından. Lucy. Oo, Lucy bizimki miydi ya? Birini kestim lan girer girmez. Helal olsun vallahi oysa eğer. Ölmezsen çok müteşekkir olurum dostum. Senle birlikte bu işi yürütebiliriz bence. O ışığı gördüm sende. Ölme koçum, bak geliyorum. Yetiştim, az kaldı, dayan. Dayan, adamsın. Tamam. Şimdik. Oo, burada bir tane 8 bitçik var. 8 bitçik, sana şimdi yapacağımı göreceksin birazdan. Sabretmen yeterli sadece. Reis yanlış ışınlanacak. Tamam. 300 IQ oyuncu. Adamsın lan. ProLight. Bu kupalarda böyle oyuncular var demek ha. Vay be, helal olsun. Valla sabırla bekledi ve 8 bitte tam bir armut gibi içine atladı yani. Bu ne lan? 30 spamı kes. <laughs> Sen yat bakalım. Artık seni bir keselim ya. Bu time bir veda etme zamanı gelmiş bence. Seni alalım. Oğlum ittir. Allah kahretmeye. Can da yok, can da yok, can da yok, can da yok, can da yok. Hayır, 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 hayır. 8'lik mi reis ya? Çok kötü oldu bu. Ya ne yapayım ben buraya ya? Hain ya. Var ya, bu Mortis'lerden nefret ediyorum ya. Geldi bildiğin bizim Piper gafil avladı Piper'ı. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen sıradaki maçımızda devam ediyoruz. Go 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 go. Hemen sıradaki maçımıza girişimizi yaptık. Ulan bir tane kutu vermedi yala. Allah, işimiz çok zor dostlar. Valla ortaya gireceğiz. Kim kime dumduma. Eğer ortadan bir çıkabilirsek sağ bir şekilde ortalığı karıştıracağız yani. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Reis çabuk vur şu kutulara. Allah'ım ya Rabbim, üstten geliyorlar. Bastır bastır, çık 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 çık. Çık, şu saatten sonra çok riskli artık ortada kalmamız. Bak şu an mesela Pam gitti. Pam'i keserler. Abi yüklere bak. Allah, yüklere bak. Tamam tamam tamam, şunu da al. Evet, ortanın hakimiyeti bizim elimizde. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Lan bir kaybolun şuradan ya. <laughs> 6 tanemiz var dostlar. Başta da dediğim gibi abi, ortayı ele geçirebilirsek buraları yıkar geçeriz yani dedim ve şimdi seyredin bizi yani. 6 tanemiz var. Bizim reis ne yapıyor acaba üstlerde? Tamam, üstlerle uğraşalım biraz. Bak şu alttaki takım bizde çok dalaşıyor. Bence onlara bir haddini bildirmek lazım.
Sizler de öyle düşündüğünüze eminim dostlar. Şimdik. Şöyle bir vuruş. Yemedi. Demek ki burada değiller. Aynen öyle. Şuradasın. Gel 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 gel. Bir de menzili yok şunun ya. Yavrum yavrum. Şimdi ne yapacaksın acaba bana karşı? Sen ancak timin kurtarır. Timin de böyle oynarsa yani. Lan bir git yanımdan. Heh, şu bir. Vallahi daha uğraşacak mısın? 5 tanen oldu. Birazcık sana yaradı gibi ama timin gitti. Yani sen ona bak. Hani 5 tanen olacağına timin yaşasa daha iyi olurdu. Vay vay vay, bizimkini kesiyorlar ha. Şöyle kendini bir coverlayayım. Ya 300 IQ oyunculuklar seyrediyorsunuz ya. <laughs> Koşu yoluna doğru attık. Canımız bir dolsun abi. Abi sen de bir canını doldur. Bak 5'lik takım affetmez. Valla ben de 8'lik takımım, ben de hiç affetmem. Bizim yanımızdaki bayağı bir agresif oynuyor ama ben biraz daha yaşlıyım sanırım. Biraz daha sakin oynama yanlısıyım ben. Çok güzel abi. Adamsın. İsmi de Adam Skull'muş. Tam da ismine uygun bir karakterde. <laughs> Hemen sıradaki maçımıza geçiyoruz. 442 olduk. Allah bozmasın maşallah diyelim. Hadi bakayım. Ve Adam Skull'la maçlarımıza devam ediyoruz abi. Bakalım bu kez de winimizi alabilecek miyiz? Aha 5'lik takım var ya, yargılıyor şu anda. Ben bunları ölümünü alırım. Sen beni zaten kesemezsin dostum. Timimin geleceğini de biliyordum. Ya bu oyunu gerçekten zeka ile oynamak <laughs> ayrı bir şey. Ne çok övdüm kendimi ya. <laughs> Ama gerçekten arkadaşlar orada bayağı bir plan yaptım. Şimdi Poco'nun hasarını hesapladım. Beni öldürecek gücü yoktu. Önce Jackie'yi ittirdim. Ardından Poco'yla kapıştım. Zaten bizim adamın da süresi az kalmıştı. Yukarıdan bakıyordum. Çok rahat bir şekilde keseceğimizi hesapladık. Ve şu anda 9 tane yükümüzle resmen gelin lan buraya meydan okuyoruz. Öyle bir durum var. Şurada 9'luk bir Jackie var. Jackie'cim biraz önce sana yaptığımı gördün. Sen bana karşı pek bir şey yapamazsın. Ama şöyle de bir şey var. Eğer oyunun sonuna bu Jackie kalırsa duvar arkası vurarak bizi mahvedebilir. O yüzden bir an evvel kesmemiz lazım o takımı. Derken hemen sıkıştırıyoruz abi. Bakın size vurmayacağım dostlar. Şu Jackie'yi öldürelim, başka bir şey istemiyorum. Bak 11'lik Jackie ya. Hani boru değil. Şöyle zehire mehir iteyim. Hani timi kimdi bunun? Aa bu mu? Sabaha kadar vur. <laughs> Çok iyi abi. Ama o Jackie'yi bir indirelim artık ya. Jackie timi gitsin. Ulan neler yapıyoruz ya. Neler yapıyoruz be. Abi bu maçlar bir like hak etmez mi be? 7'lik takıma bak. Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok dostlar. Oyununuza Süleyman gelmiş. <laughs> Vallahi bu maç bayağı övdüm kendimi. Lütfen taşlamayın arkadaşlar. Abi ne övdüm be falan diye. Hemen sıradaki maçlarımızla devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Adam School'la maçlarımıza devam ediyoruz abi. Vallahi mükemmel gidiyoruz ya. Vallahi nazarlardan saklasın. Şu anda bayağı yüksek de bir kupa kastık. 470'in üzerine çıktık. Bundan sonra son final maçımız olacak inşallah diye düşünüyorum. Bu bizim yarı final diyebiliriz. <gasps> Üstteki tim geliyor buraya. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Biraz sessiz kaldım arkadaşlar. Çünkü ulan ne yapacağımı harbiden bilmiyorum ya. Bunu yapacağım işte. <laughs> Çok iyi. Bunu yapacağım işte. Abi orada en soğukkanlısı bendim. Herkes birbirine girdi. Ben bekledim. Allah, dojla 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 dojla. Ya biz bu işleri biliyoruz dostum, biliyoruz. Biz buralara ekmekle gelmedik. <laughs> 3 ekmek 5 ekmekle gelmedik. Fırınlar dolusu ekmek yedik geldik. 487'ye çıktık. Bundan sonraki maçımız final olacak. Hadi bakalım, hiçbir yere ayrılmayın diyorum. Ve final maçımıza girişimizi yapıyoruz. Yanımızda biraz önceki elden Furkan 29 var. Türk bir kardeşimiz. Pek iyi oynamıyordu açıkçası ama ben yine de şimdiye kadar hiç çıkış vermedim. Dedim bunda da çıkış vermeyeyim. Toplu bir şekilde kupayı göstermeyi çok istiyorum çünkü size. Çıkış yaparsam gösteremeyeceğim çünkü. Dostum bak ya, ben girmeyeyim demiştim aslında ya. Of ya. Hani eyvah. İkinci de olsak valla kafi ya. Valla bizi salın be. Final maçımız olsun. Arkadaşlar şimdiye kadar sadece bir kez eksi aldım. Onda da şu Adam School vardı ya. AFK kaldı abi. Bir kere AFK kaldı. Ben zar zor üçüncülüğü elde ettim. Dedim tamam sıkıntı yok, bir daha oynayalım. Bir daha girdim. Bu kez yine ding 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 dona dona gidiyor böyle. Acayip sinir oldum. Tav oldum. Yapacak bir şey yok ama. Bu arada Allah'ım ben nasıl kestim çıktım oradan orada. İnanamıyorum ya. Dur. Oyuna konsantre olmalıyım dostlar ya. Valla biraz önceki elleri konuşarak zaman kaybedemem. Buradan gel buradan. Aynen öyle. Birkaç tane vurayım sana şöyle. Git git git. Ah ulan. Allah geliyor. Kaç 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 kaç. 3 takım kalmış abi. Alttaki takımın kaç yükü var? 6 mı? Reis bak ben yokum burada. Lütfen git üstteki takımla kapış. Dur birazcık yılan yapacağız arkadaşlar. Rahatlayalım, sakin olun. İkinciliği alacağız tertemiz. 500'ün üzerine çıkarıp bu işi burada bitireceğiz yani. Umarım bir sıkıntı çıkmaz ama adamlar hala burada ya. Reis bana gelmeyin. Bak sakın diyorum, bana gelmeyin. Bak sen de gitme Furkan. Oğlum onu kurma lan. Bize resmen düşman çekiyorsun şu an onun yüzüne. Dur dur dur, destekleyeceğim. Birazcık şunları ittireyim şöyle yukarıya doğru. Gidin lan. Gidin birbirinize girin. Adamsınız. <laughs> Hepsi birbirine girdi.
<laughs> Mükemmel, mükemmel bir atlayış. Ulan Furkan senle de kazandık ya, vallahi başka bir şey demiyorum. Daha da oynamam. 500 kupaya ulaştık. 300 tane de yıldız puanı. Aksın bakalım. Bak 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 bak, 102 kupa birden. Hem de hiç çıkmamaya abi. Savaş günlerini size göstermeyi çok istiyorum. Birinci sıra, birinci sıra. Bu 5. sıra işte, bakın mesela neredeyim lan ben? 5. sıradayız zaten. Süleyman Bul. Bir saniye lan. He, ben bir tane daha yenilgi almışım arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Bir de Dynamite'la yenilgi almışız. Ona da yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim size hızlı hızlı abi. Birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra, 1, 3, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 2. Allah Allah, 1, 1. Bu da zaten daha videoya girmemiştim. Bunu saymayın. Gördüğünüz gibi abi yemyeşil orman gibi. 10 numara 5 yıldız maçlar çıktı. Profesyonel bence Gale oyuncusu oldum diyebilirim artık. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla diyorum. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.